Arkadaşlar merhaba. Bugün yirmi dokuz Haziran iki bin yirmi üç. Evet, bayramın ikinci günündeyiz. Ankara'da burada on koşulu program var. Herkese açık yayınımız bu arkadaşlar. Evet, güzel bir çalışma yaptık. Bakalım hemen değerlendirmek nasip olsun diyelim. Bayramda da herkese en azından bir yedek akçe mi derler? Para olsun yani, yardım olsun. Evet, birinci koşu on üç otuzda e, Maiden dişi üç yaşlı Araplar bin iki yüz metreye çıkacaklar. beş numaralı Mıdıka arkadaşlar Nizamettin Demir'le. Normal şartlar altında bunun kazanmasını bekliyoruz. Yani e, şimdi geçen Ankara'da arka arka iki, ilk iki ayağa banko verdik premium üyelere. Geldi. E, şimdi burada da aslında öyle bir imkanımız var ama e, biz yine de macera aramayalım ilk ayaklar için. Ama bu alternatif banko rahatlıkla söyleyebiliriz. Mıdıka'dan çok iyi bir koşu bekliyoruz. Burada bunu düşürdüğümüz zaman dokuz numaralı Tumbul Nazlı Mehmet Sağ Çelik'le, on numaralı İpek Mehmet Akyavuz, iki numaralı Ay- Ayşim Sultan Işman Çizik. Yani bu tabii bununla yani gelirleri var. Bu safkanda üç numara bugün Işman Çizik'ten iyi bir performans bekliyoruz. üç numaralı Dilda Eray Çizik. Evet, beş alternatif banko dokuz, on, iki ve üç diyoruz. Şimdi arkadaşlar açık yayınlarımız olduğu müddetçe e, hep aynı şeyi söylüyorum ben. E, manipüle edilmeye çok açık çünkü binlerce insan e, burada e, izliyor ve e, T J K'nın işine gelmiyor. E, açıkça söylemek gerekirse e, ilk ayağın geçilmesi. E, ilk ayak geçilmeyecek ki beşlik ayağın oynanacak. Yani bunu aynı şekilde söylüyorum. Söylemeye de devam edeceğiz arkadaşlar. Bazı insanlar tam anlayamıyor herhalde. Bilmiyor da da. Evet, ikinci koşu şartlı beş, dört yaşlı Araplar bin dört yüz metreye çıkacaklar. Bir numaralı Muallim Halim Mehmet Nuri Simkarlı. Arkadaşlar normal şartlar altında e, bu safkanın biz gelmesini bekliyoruz. Hani arka arka böyle tekler olur ya ama üçüncü birincini alır mı? Bir de Mehmet Nuri Simkar'ı biraz bugünlerde eksik gördük biz açıkçası. Hani böyle dinliyorsa bizi de şey, alınmasın. E, sadece aprantiler var burada. Bir tane Ercan Çankaya var e, Potoğlu'na binen. E, iki numaralı Boğaz Çocuğu Nizamettin Demir de çok formda. O da üçüncü birincini alabilir. E, üç numaralı Her Daim Eray Çizik ve altı numaralı Potoğlu Ercan Çankaya. Ha, bu üç tane, e, pardon bu dört tane safkanın dışına çıkacak. Gerçi beş tane oluyor ekülerle beraber. Çıkacağını düşünmüyoruz açıkçası. Burada e, bir numaradan iyi bir yarış bekliyoruz arkadaşlar. Ne olursa olsun. Çok iyi bir safkan. E, yani son düzlüğü falan turbo temsilcisi zaten. Son düzlüğü falan da iyi alıyor. Yani Mehmet Nuri Sünkar'ın aslında kazanması lazım bu atla. Üçüncü koşu Maiden dişi üç yaşlı Araplar bin iki yüz metreye çıkacaklar. Burada yedi numaralı Masal Hatun Nizamettin Demir'le banko atacağız arkadaşlar burada. Masal Hatun bu grubu geçecektir diye düşünüyoruz. Ve e, sizlere e, günün birinci altılıyı bağlayan ilk bankosu olarak e, öneriyoruz arkadaşlar.
Dördüncü koşu şartlı iki, iki yaşlı İngilizler bin üç yüz metreye çıkacaklar. beş tane at var. Arkadaşlar burada Mehmet Salih Çelik'in bindiği Rage of Angel Banko. Bura, bankolarımız arka arka bankolarımız buralara geldi, denk geldi. Üçüncü ve dördüncü koşuya denk geldi açıkçası. Ee, burada Rage of Angel, e, Piano Sonata yavrusu Banko. Evet, beşinci koşuyla beraber ikinci altılı ganyan başlıyor arkadaşlar. Ankara'da saat on beş otuzda ikinci altılı ganyana biz start verdiriyoruz. Şartlı dört, üç yaşlı İngilizler ve iki bin iki yüz metre uzun metrajlı bir koşu bu. Evet, beş numaralı Rintintin Özcan Yıldırım'la ilk atımız. Ee, Rintintin'den sonra ya altmış üç gün bir arası var. yedi numaralı Agent Touch Gökhan Kocakaya. iki numaralı Tortuga Eray Çizik. üç numaralı No Name Hero Mehmet Akyavuz ve altı numaralı Patriot Mertcan Çelik. beş, yedi, iki, üç, altı. Normal şartlar altında bu beş atın dışına çıkmaması lazım. Kaldı ki yedi numara burada Agent Touch Gökhan Kocakaya ile gelirse de hiç şaşırmamak lazım. Altıncı koşu arkadaşlar. Handikap on beş, üç yaşlı İngilizler bin dört yüz metre çim piste çıkacaklar. Evet, burada üç numaralı Narin Çiçek Mehmet Nuri Sunkar'la, yani Mehmet Nuri Sunkar gerçekten e, aslında iyi işler yapıyordu. Biraz Antalya'da falan çok iyi işler yaptı. iki numaralı Leonardo Can Hışman Çizik. bir numaralı Pepper Queen İsmail Yıldırım. Evet e, ve e, dört numaralı Lady Capella Eray Çizik. Son olarak altı numaralı Final Duty Mehmet Keskin. üç, iki, bir, dört ve altı diyoruz arkadaşlar. Yani burada bu atların dışına normalde çıkmaması lazım. Bizi e, burada sürpriz yapacaksa raksçı yapar Nizamettin Demir'le. dokuz numara. Yani yeriniz varsa arkadaşlar bir dokuza da bir tık atabilirsiniz veya çizik tık. Tık derken yani dijital ortamda tık olmuş oluyor. Yedinci koşu. Handikap yirmi bir, üç ve yukarı yaşlı İngilizler ve bin beş yüz metreye çıkacaklar kum pistte. Arkadaşlar burada dört numaralı Miss Defne Özcan Yıldırım'la Banko. Evet, ikinci altılıyı bağlayan Banko dört numaralı Miss Defne diyoruz arkadaşlar. Evet, sekizinci koşuya geçiyoruz. sekizinci koşu şartlı beş. dört ve yukarı aşağı Araplar bin dokuz yüz metreye çıkacaklar arkadaşlar.
Burada e, dört numaralı Özgür Su ve dokuz numaralı Hayalet Şehir Fatih Rüstem Bebek'le e, Alternatif Banko. Geçen Ankara yarışlarında işte bu e, Gökhan Kocakaya falan fasulyeden katılmışlar arkadaşlar. Yani şimdi böyle de bir moda var. Bazı böyle top jokeyler e, fasulyeden de katılıyorlar. İnsanlar da tabii itibar, itibar edip vay efendim Gökhan Kocakaya biniyor burada, buna e, banko atmak lazım diyorlar. E, gayet doğal tabii bu. Yani e, ama burada yani artık bir harekette bulunması lazım bu grupta. dört numarayla özellikle Özgür Su'yla Gökhan Kocakaya'nın. Bu safkanların rakip noktası iki numaralı Kanarhan var. Sevdiğimiz bir safkan zaten. E, sonuçta e, hiçbir hatayı affedecek durumu yok o atın. Hışman Çizik'le son koşusunda kazandı. E, yedi numaralı Gökçe Bayır, Mehmet Akyavuz. altı numaralı Bora Bey, Mertcan Çelik. Ve beş numaralı Başar, Mehmet Sağ Çelik. Evet, dört ve dokuz alternatif banko, iki, yedi, altı, beş. Küçük kuponlarda banko atılması lazım o safkanların. dokuzuncu koşuya geçtik şimdi. Evet, son iki koşu kum pist gördüğünüz gibi. Maiden, dişiler, üç yaşlı Araplar bin iki yüz metreye çıkacaklar. Günün en tehlikeli koşusu, yani burada yatış koşusu bu. Yani birçok kişinin e, yatacak koşulardan bir tanesi bu. yedi numarayla başlayalım. Muş Yıldızı Ercan Çankaya. on numaralı Siyah Ateş Mehmet Akyavuz. dört numaralı Hüyme Sultan Nizamettin Demir. beş numaralı İdil Yıldız Mehmet Nuri Sunkar. sekiz numaralı Özgün Sayfa İşman Çizik ve dokuz numaralı Rüken Kızım ve Fatih e, Sultan Mehmet Sansar. yedi, on dört, beş, sekiz ve dokuz diyoruz buraya. Son ayak. onuncu koşu handikap on altı, dört yaşlı Araplar bin dört yüz metreye çıkacaklar. Evet arkadaşlar, burada da dört numara alternatif banko. Ee, Uçan Kardeş. Ee, burada Gökhan Kocakaya ile küçük kuponlar için düşünmesi lazım ee, arkadaşlar. altı numaralı Las Fatih Mehmet Sait Çelik. iki numaralı Bay Tosunoğlu Hışman Çizik. bir numaralı Cihan Bedel Mehmet Nuri Sunkar ve on bir numaralı Fundo. Arkadaşlar bu Fundo'yu sürprizle veriyoruz size. Fakat ee, iyi gününde bir Fundo bunları yiyebilir. E, bomboş koşacak elli kilogram. bin dört yüz metre önemli, o kadar da hani e, çok etkimiyor ama yine de bir buçuk kilometreden bahsediyoruz yaklaşık. E, fundosuz gerçekten geçilmez burası. Ne yapıp edip bu safkanı bir yer bulup yerleştirin oraya. Ha ama dördü tek atarsanız ona da bir şey demiyoruz yani. Çünkü e, burada dört numara Uçan Kardeş Ee, özellikle kum pistlerde iyi işler yapıyor. Ee, Ankara'da Mücahit Bayır'la kazandı handikap on altıyı. Son dört koşusu handikap on altı olacak bununla beraber. Yani e, şuraya baktığınız zaman e, son dört koşu arkadaşlar. İki tane birinciliği var handikap on altıda. Yani hepsi handikap on altı şu. Ve burada da dördüncü handikap on altı. Pardon, bu handikap on beş, şu bir, ilk bir handikap on beş. Son üç koşu e, handikap on altı. Bununla beraber dördüncü handikap on altı olmuş oluyor e, kısacası. Evet e, arkadaşlar, e, bakalım hayırlısı diyeceğiz e, artık. E, inşallah bayramınız güzel geçiyordur, her şey iyidir. E, kurbanları kendi kesen kişiler de dikkat ediyordur kendilerine e, arkadaşlar. Ve tabii ki ızdırap çektirmeden hallediyorlardır diyoruz, ümit ediyoruz. Evet, herkese güzel bir bayram olsun, devam etsin bayramınız. Bol şanslar diliyorum, hoşça kalın. Ha, bu arada İzmir için de premium üyelik gerekiyor arkadaşlar. İzmir'de de çok güzel bir çalışma yaptık. on koşulu program var. Değerlendirmelerimizi izleyebilirsiniz premium üyelik alarak diyoruz. İyi günler.